Arkadaşlar Polywar oynuyordum. Maçın ortasındayım. Ama baştan maçı yapacağım. Siz de görün diye. Çünkü neden olmasın. Burnum aktı ya. Of. Ay rezil olduk. <laughs> Buradan e, Polywar oynayan varsa bana arkadaşlık isteği atabilir bu arada. Ben buyum. Oğlum batırmışım ya. Yeni yükledim ben. Yeni yüklediğimde batırmışım. Bir kelime bak. Bir de ölümüme bak ya. Kaç kere ölmüşüm ha. Neyse. Yine şu an o kadar kötü oynamıyorum en azından. Yani herhalde. Ya oğlum hayır ya. Çok kötü harita geldi bu arada. Biz kırmızıyız. Kırmızıyım. Neredesiniz lan eşekler? Eşekler. Oha, geliyor geliyor. Kanka ben senin o var ya. Neyse sakinim. Bir saniye kapıyı kapatayım mı? Geliyorum. Öl artık bence. Evet yani. Allah yüz kere sıktım ölmüyor. Ne canlıymışsınız. Kanka niye sıkmıyor? Basıyorum sıkmıyor ya. Telefonun bütün algılarını... Üf ya. Evet. Olmayacak, ben gidiyorum. Allah kahretmesin, şu an mermi mi doldurmam gerekiyor sizce? Tamam. Doldur doldur doldur. Tamam. Güzel. Arkandayım. Ne kadar boş bir şeydi. Hayır şu an sence... Ya bak tam... Oğlum yine mi X-Men? Her oyunda X-Men diye bir oyuncu var. Her oyunda karşılaşıyorum. Her oyunda. Adam yedi yirmi dört oynuyor ya. yedi yirmi dört. <laughs> X-Men'i öldürdük. Bir tane ayı gibi öksürmem lazım. <coughs> Arkadaşlar sigara içmiyorum. Hello guys. Allah ananı sikeyim. Kaç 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 kaç. Your face. Oğlum bak senin o ananı.
Tamam iki. Oğlum tek kişi oynuyor sen. Ne oluyor lan? Mal. Bak sizin. Ama adam geliyor, ben mermi dolduruyorum ya. Tamam, güzel yerde başladık. Neyse burada doğup çok mutlu. <coughs> Oha. Neredesin lan? Sen kim oluyorsun benim arkadaşımı öldürüyorsun? Ha? Oğlum neredesiniz? Bilmediğim yerden. Mal. Ananı avradını. Gelme. Ay. Seni. Oğlum çok kötü oynuyorum ben bu haritada ya. İnşallah bu videoda en sevdiğim harita gelir. Bayağı iyi oynuyordum da. Yine Oha ama. Oha lan. Kay kal tabii onun ismi. O çok iyi oynuyor. Let's go guys. Ay ya hayır. Sen zaten. Bir de bizim bölgemize geliyorlar şerefsizler. Geliyorum lan. Ya kanka ben böyle telefonun... Lan! Ekranın. Konuşamadım. Oha birinci olmuşum. İyi iyi ya, on iki kill. Az bu arada. Bayağı az ya, benim kuzenim yirmi üç kill yapıyordu. Ama ben yeni yükledim işte, öyle düşünün. Yeni yüklediğimde on bir kez ölüyordum. Bir kez alabiliyordum kill, sadece bir kere. İlk, ilk yüklediğimde ama. Çok kötüydü. Bu arada daha az önce e, şu on kişilik teke tek maçlardan yaptım. Birinci oldum. Ay, slay. Ama aşırı kötü bu arada. Aşırı zor. Yani takım oyunu daha iyi bence. Evet, sen tam öleceksin, takım arkadaşın geliyor seni kurtarıyor belki de. Ama şeye gıcık oluyorum yani. Lan. Şimdi mavi olduk. Bu nasıl oldu? Az önce kırmızıydım, şimdi mavi oldum arkadaşlar. Yani beyniniz yanmasın. Ne oluyor oğlum? Evet, burada bir orospu çocuğu var. Buraya kim bomba attı? Sen.
What the fuck? Adam ne yaptı lan az önce? Burada az önce benim ekranım donduğu için beni öldürdü. Ben ekranım dondu yani. O yüzden mal değilim. Bu kadar beta değilim ben kanka. Nerede çatışma var? Evet, çatışmaya kaçırdık. Ne önemi var dostum? Sıraya yapmak. Ne? Senin o... Neredesin lan? Ananı bomba attı, kaç. Ay bunlar ikide bir bomba atıyor ya. Çaresiz veletler. Ben hiç bomba atmadım bu arada. Bomba hiçbir işe yaramıyor. Çok kötü bomba. Kanka bomba atsana. Oğlum benim hiçbir kilim yok ya. Çok kötüyüm ya. Çok kötüyüm ya. Bir kilim bile yok. Bir kilim bile yok benim şu an. Bak bak öldüm. Kanka en sevmediğim harita bu benim. Kesinlikle şu an karar verdim. En sevmediğim harita bu. Ha bak yine. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe ya. Üf, çıkmak istiyorum ben bundan, yeni harita gelsin lütfen. Çıkartın beni. Allah Allah. Ha, bizim dublaj grubunda mesaj geliyor ama şu an bakamam. Şimdi oraya girersem ifşa olacak herkes. O yüzden evet, aslında daha fazla mesaj gelirse oğlum az önce evet et diyor söyledim. Et. Ee, eğer gruptan daha fazla mesaj gelirse hepsi... Kanka mal mısınız? <laughs> doksan dört mesaj. Yok amına. Başla artık. Öf. Ah. Bakalım hangi harita gelecek. Ee, o kadar kötü değil yani. Eh. Güzel değil ama. Güzel demiyorum yani, kötü bir harita. Ben ben mavi. Ben maviyim ve o kırmızıydı. Ama ikide bir renkler değişiyor işte. Ay. Ben bu haritada ilk defa mavi oldum biliyor musunuz? Keşke kırmızı olsaydım. Kanka ben bu haritada kırmızı... Hayır ben çıkıyorum oyundan kanka. Ben bu haritada kırmızı olmazsam oynamam. Maviler çok şanssız o haritada çünkü. Mavilerin yeri çok kötü. Hayır ben kırmızı gözüküyorum burada. Hayır. Ben kırmızıyım. Tamam.
Kanka o, o harita güzel bir harita bu arada da. Yani güzel bence. Ama kırmızılar için güzel. Maviler için bok gibi harita. Maviler elenir yani. Her türlü maviler eleniyor o, o haritada yani. Kırmızılar aşırı iyi yani o harita için. Ya ben kırmızıyım ama mavi gösteriyor. Evet ben <gasps> en sevdiğim harita ve kırmızıyım. Ah. İnşallah batırmam bu arada. En sevdiğim harita geldi lan. Oy. Bak birisi geliyor. Benim mermim bitti. Buraya saklanıyorum. Çıkıyorum. Neyse o da öldü. There's no face. Neredesin? O teşekkürler. Şimdi can toplayayım şu kenarda. Oğlum ben niye bu kadar çok pick me kızlar konuşuyorum? Allah Allah. Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar sizin arkadaşlar. Ananı avradını. Adam jumpscare attı bana. Oha, bunlar yürek mi yediniz kanka? Topluca bizim alana girmeye çalışıyor ha bunlar. Oha. Başka isteğiniz var mıydı hanımefendi? Benim sana. Evet, ben şunu boşaltıp doldurayım. Hayatım benim. Evet. Evet, buradan vuramaz beni. Buradan vuramaz. Buradan buradan. Neredesin? Bunlar iyi oynuyor bu arada. Maviler bayağı iyi oynuyor. Oha. Neredesin lan? Arkadaşlar ben gerçekten çok kötü oynuyorum. Şaka mı? Ben niye bu kadar kötü oynuyorum? En sevdiğim haritada neden bu kadar kötü oynuyorum? Kanka ben bunu hiç beklemiyordum bu arada. Bu maviler neden bu kadar değişik oynuyor? Çok değişik oynuyorlar bu arada bu takım. Bu mavi takım, rakip takım. Oğlum orada bekliyor. Ay ilk defa çok tehlikeli. Kanka ben bunu öldürürüm. Kara gözlü dede gibi. İsim koymuş kendine, ne alakaysa. Sinirden yani o kadar sinirlendim ki.
Tamam.
Bak sen var ya. Oh, oh çok rahatladım. Teşekkürler, onu öldürün. Evet, nişangahçımız yok. Nişangahçımız yok. Ben çok kötü nişangahçıyım. Ama mavi takımın nişangahçıları çok iyi oluyor bu arada. Tekte vuruyor. Ama ben taramalı seviyorum işte. Onlar o nişangahçılar böyle tekte vuruyor böyle. Nişan alıyor, bir vuruyor böyle. Kanka bu hep aynı yerde ve çok güzel atıyor ya. Bak sinirim bozuluyor ha. Tam sakin ol. Sen nasıl nişangahçısın bizim ananı Sen nasıl nişangahçısın ya? Nasıl nişangahçısın sen ya? Ama lan ben bunu daha önce oynamıştım. Abdurrahman'la ben daha önce oynamıştım. Ama bok gibi nişancı oluyorsun kanka. Oğlum benim kuzenimde de vardı o silah lan. Ölmüş. Ben oraya gelene kadar. Evet kanka, bizim takım çok kötü oynuyor ve mavi takım iki kilim var oğlum, rezil olduk, rezil olduk. Kapat kamerayı, rezil olduk ya. Of. Çok kötü oynadım. Çok öldüm, çok ay. Bir saniye lan. Hayır, ben bu rezil olmaya katlanamam. En iyi yaptığım skorları göstereceğim. İnşallah galeri ifşa olmaz. Ben çok fazla bir şey... Ha, full galeri ifşa olduk ama ben... Oğlum ben niye bunu çekmişim? on bir kilim var. Ee, ben niye bunu çekmişim? beş kilim var ama. on üç kilim var ve birinciyim. dört kere ölmüşüm sadece, bak bu güzel, bu güzel. Bu güzel. Bakalım. on üç kilim var. dokuz kere ölmüşüm. Acaba harita neydi lan? Oo, bizim takım bayağı iyiymiş bu arada. elli otuz beş yenmişiz zaten oğlum. on iki kille ben yine üçüncü olmuşum. Bak aşırı iyiymiş bizim takım bu arada. Ne? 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 yirmi dört kill. yirmi dört kill. dört kere ölmüşüm. Osurdum bu arada. E, yirmi dört kill. dört kere ölmüşüm. yirmi dört tane killim var. Oha oha oha. Kalpledik. Ben niye bu kadar fazla abart? Oğlum bak. Dokunmatiğin içine sıçmışlar. on sekiz kill. Oha oha. altı kere ölmüşüm. Bok gibiymiş aslında, neyse.
on yedi. Oğlum ben ne kadar güzel oynuyormuşum lan burada. dört kilim var. dört kill aşırı iyi. Allah Allah. Videoda
Çilekli lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop yersin aşkım.
yerim. Seni yerim Inosuke. Full galeri ifşa yaptığım için oralara kalpçikler veya farklı şeyler koyacağım. Evet. Şimdi geri dönelim. Oğlum bak kamera açıldı, ben çok kötü oynamaya başlıyorum ha. Arkadaşlar son şeyimizi atacağız, sonra kapatacağım. Çok fazla oldu çünkü. Son roundumuzu atalım. Açıl artık ya. Çok beklettim arkadaşlar, özür dilerim, burnum siliyorum. Hastayım, ne yapayım, burnum akıyor. Ayı gibi öksürüyorum zaten. Teke tek yok ya, hayır. Teke tek bok gibi oluyor. Bu ne? Ne lan? Bu ne oğlum? Ben niye boş boşuna sıktım şu an? Havaya sıkıyorum. Oğlum burası neresi? Aa biz kırmızı için. Ya hayır. Mal. Oğlum aynı yerde canlanıyor ve beni öldürüyor. Düşünsene bir adamdan öyle öldüğünü. O bak bu güzel oynuyormuş. Diğerleri bok gibi oynuyor bu arada. Evet. Mavilerin e, şeyini buldum. Üreme alanını, tövbe tövbe. Oo iki aldım. iki kilo aldım lan. Buradan kaşınıp gülüyorum. Ben kaşınıyorum bu arada. Herkes iki gelecek. Oğlum bu bok gibi oynuyormuş. X-Men yine karşımda. Arkadaşlar bu X-Men yedi yirmi dört oynuyor. Yine karşılaştım. Lan. Artık ben bu adama arkadaş isteği atacağım ha. Hep karşıma çıkıyor benim sinirim bozmadan. Oha adam bok gibi oynuyor. Arkamdan gelirse sıçtım bu arada. Arkamdan gelirse çok kötü oluyor. Bakayım.
Ha, öyle olunca öyle oluyor demek. Oğlum dibimden nasıl vurabiliyorsun sen? Hayır, dibime vurup vuruyorlar ya, ben ona çok sinir oluyorum. <coughs> Oha oha. Oha. Özgür sigarayı azalt Özgür. Tövbe tövbe. Sigara içmiyorum ha. Oğlum burası neresi? Ha, senin o ananı var ya, tövbe tövbe. Olmuyor yani. Derek. <laughs> Derek. Buradan gideceğim. Ölenler burada doğuyor. Yani bazen. Tabii öldürür beni. Vurdu bin kere. Hamza Bok. Bok mu? Ha, boymuş lan. Hamza Boy. Oğlum burada Türkler bayağı var bu arada. Ben sürekli Türklerle karşılaşıyorum. <coughs> Oha oha. Oha, aynı anda yürüyorlar. Tek tek adam ya. İyi oynuyormuş valla. Bu şu an burada oynadığım takımda değil yani. Şu an bu oynadığımız takım çok kötü oynuyor. Yani, yani bizim takım iyi oynuyor da ben yine bizim takımla hiç karşılaşmıyorum şu an bu arada. Mavi takım çok kötü oynuyor. Karşı takım yani. kırk sekize otuz yedi yeniyoruz şu an. <coughs> Baksana oğlum hemen ölüyor. Çok kötü. Mesela adam bana dibimde vuruyorsa ben böyle hareket ediyorum biraz. Bak kazandık yani. elli olunca bitiyor zaten. Oo, on altı kill. yedi kere ölmüşüm. Yani diğerleri kadar iyi değil ama ben bunu çekerim. Güzel çünkü. Evet arkadaşlar, daha fazla oynayamayacağım. Çünkü bayağı oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim bu arada. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Oğlum hadi çıksana. Allah Allah. It's not face. Niye aklıma dolandı bu şarkı? Evet. Lan! Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olun, like attın. E, like attın. O, oğlum ne? Bir saniye. Evet bir saniye, tamam artık kapatabiliriz videoyu. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Tamam. Görüşürüz.